İnsanın çevresiyle iletişim ve etkileşiminde rol oynayan en önemli öge sestir. Akciğerlerimizden gelen hava, gırtlağımızda bulunan ses tellerine çarpar ve sesimizi oluşturur. Çocukluktan ergenliğe geçişte sesimizde bir takım değişiklikler olur. Bu değişikliklerin yaşandığı döneme ses değişim dönemi denir. İnsan sesleri. İnsan sesleri kadın ve erkek olmak üzere ikiye ayrılır. Kadın sesleri: soprano, mezzosoprano ve alto. Soprano, İnce kadın sesine verilen isimdir.
Up above the song so high, soprano knows just how to fly, soaring on a breath, both strong and light.
Mezzosoprano, orta kalınlıktaki kadın sesine verilen isimdir.
Sulla macchina, se la bandiera, guarda, la vedi tu, vola ciapar, vola ciapar.
Alto, kalın kadın sesine verilen isimdir.
Here she comes, here she comes, here comes the alto with guitars and drums. She sings so low.
Erkek sesleri: tenor, bariton ve bas. Tenor, ince erkek sesine verilen isimdir.
But here is a much clearer head sound. Yes, this is more rational, it's said now. And here is a falsetto color. Can you tell it from the other now? To end.
Bariton, orta kalınlıktaki erkek sesine verilen isimdir.
Sweet and tender is the baritone, finds solace in the splendor as he sings alone. Deep and rich.
Bas, kalın erkek sesine verilen isimdir.
Bass voices Is real low. This is the bass voice. It is real dark and deep, you know.
Ses toplulukları. Bir müzik eserini seslendirmek üzere birleşmiş insan topluluğuna koro denir. Korolar, sayısal oluşumu, ses türü, ses kapasitesi ve ses renkleri açısından dengeli, uyumlu, yaratıcı ses müziği topluluklarıdır. Korolar yaş aralığına ve cinsiyetine göre sınıflandırılır. Yaş aralığına göre korolar: 1. Çocuk koroları, 2. Gençlik koroları ve 3. Yetişkin koroları. Çocuk koroları. Ergenlik çağına girmemiş, genellikle 6-12 yaş grubundaki çocukların oluşturduğu korolardır.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
Gençlik koroları. Ses değişim dönemini tamamlamış ve genellikle lise ve üniversite gençlerinden oluşan korolardır. Gençlik korolarında seslerin tınıları belirginleştiğinden soprano, tenor, alto ve bas şeklinde sesler ayrı gruplara ayrılabilirler.
Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu? Hey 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 hey. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Yar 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 yar.
Yetişkin koroları. Yetişkin kadın ve erkek seslerinden oluşan korolardır. Bu korolar tek ve çok sesli müzik eserlerini seslendirirler.
Saçları senden, örmesi benden, edalı küçük hanımda ayrılamam ben senden. Saçları senden, örmesi benden.
Cinsiyetlerine göre korolar. 1. Kadın koroları, 2. Erkek koroları, 3. Karma korolar. Kadın koroları. Sadece kadın seslerinden oluşan korolardır. Tek ve çok sesli müzik eserleri seslendirirler. Erkek koroları. Sadece erkek seslerinden oluşan korolardır. Tek ve çok sesli müzik eserleri seslendirirler.
Karma korolar. Kadın ve erkek seslerinden oluşan korolardır. Bu korolar tek sesli ve çok sesli eserler seslendirir.
Wade in the water, wade in the water, children. Wade in the water, gonna trouble the water.